Tarikatların ekonomik kriz hakkındaki söylemlerini sizlerle birlikte ele alacağız. Yani öyle batıl, öyle yanlış fikirdeki insanlar ki bunlar arkadaşlar, içtimai meselelere dair söyledikleri sözleri bile saçma sapan. Hani dine dair konuştukları zaten bomboş şeylerdir. Dine dair konuştukları her şey bidat, hurafe, şirk, boş boş konuşuyorlar. Lakin içtimai meselelerdeki söylemleri dahi yanlış ve Allah'a iftira boyutuna kadar gidiyor. Şimdi bu şahsın Fazlı Hoca ya da Şeyh Fazlı olarak bilinen şahsın ekonomik krizin çözümlenmesi hakkındaki görüşünü sizlerle birlikte dinleyelim arkadaşlar. Sonra da Peygamberimiz ekonomik krizi, Medine'de oluşan ekonomik krizi nasıl çözmüş onu ele alalım. Üstelik Medine'deki ekonomik kriz o kadar ileri boyuttaydı ki Peygamberimizin kendisi bile açlıktan karnına taş bağlıyordu arkadaşlar. Karnına taş bağlıyordu, sahabeler karınlarına taş bağlıyorlardı ve Cuma hutbesinde sahabeler Resulullah Cuma hutbesindeyken Resulullah'ın hutbesini bırakıp dışarıda yemeğe koşacak kadar da çok açlardı. Böyle bir krizden bahsediyoruz. Bakalım Resulullah nasıl krizi çözmüş? Bu tarikatçı yobaz zihniyet ekonomik kriz hakkında neler söylüyor?
Nasıl çözülüyor? Şu anki kriz nasıl çözülüyor? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Eğer bir Allah'a sorsalar, toplansalar da deseler ki memlekette çok büyük kriz var. Allah'ım çok büyük kriz var. Enflasyon %80'e çıktı ya Rabbi. Enflasyonu durduramıyoruz. Maaşlar bize yetmiyor ya Rabbel Alemin. Bu maaşları nasıl yapacağız? Bu enflasyon nasıl düşecek? Bu faiz nasıl düşecek? Ey Allah'ım sen her şeyi yaratansın. Sen bizim sahibimizsin. Ya Rabbi bunun çaresi nedir? Bu enflasyon nasıl bitecek? Nasıl düşecek? Mevla saniyede Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Saniyede enflasyon sıfıra düşüyor.
Evet arkadaşlar, zeka konusunda çeşitli problemleri olan bu arkadaşımız Kur'an'da enflasyon hakkında ayet olduğunu ve saniyesinde enflasyonun çözüleceğini söylüyor. Bu arkadaş enflasyon dediğimiz kavramdan bir haber büyük ihtimalle ve enflasyon denilen şeyin de böyle bir saniyede falan çözüleceğini zannedecek kadar da ekonometriden cahil.
Sıfıra düşüyor. Ama Allahu Teala'ya sorarsan saniyede enflasyon sıfıra düşüyor. Saniyede faiz sıfıra düşüyor.
<laughs> Faiz saniyede sıfıra düşüyormuş arkadaşlar. <laughs> Ah ah.
Saniyede faiz sıfıra düşüyor. Ama Allahu Teala'ya sorarsan, Allahu Teala'yı muhatap alırsan, ama sen Allahu Teala yokmuş gibi yaşarsan, Nesullaha fenesiyehu. Eğer Allahu Teala yokmuş gibi yaşarsan, eğer Allah'ı unutursan, anladın mı? Kendi kafana göre takılırsan, kat'i Şu an
Görüldüğü üzere arkadaşlar faiz ve enflasyon hakkındaki çözümü Allah'a soracakmışız. Saniyesinde çözülecekmiş. Bunun çözümünü de kendisi gibi yaşamakta buluyor. Demek ki İsviçrelilerin hepsi tevhid ehli arkadaşlar. Ya da İsviçrelilerin hepsi tevhid ehli demeyelim, tasavvufçu. Finlandiyalıların hepsi tarikatçı. Norveç, İsveç, Danimarka bunların hepsi tarikatçı arkadaşlar. Öyle ya. Demek ki bunlar Allah'a soruyorlarmış. O yüzden ekonomileri mükemmel. Güney Kore, Japonya, Kanada, yani şu an ekonomisi iyi olan Singapur, bunların hepsi Allah'a soruyorlarmış arkadaşlar. Öyle ya. Allah'a sorunca faiz falan sıfıra iniyormuş. Enflasyon sıfıra iniyormuş. Bu ülkelerde enflasyon faiz sıfırda. Demek ki o zaman bu mantık önermesine göre Finlandiya, İsveç, Norveç, Danimarka bunların hepsi tarikatçı. Öyle mi? Değil. Bunların hiçbiri tarikatçı değil. Ekonomi zirvede. Türkiye, Suriye, Irak, Orta Doğu bunların hepsi sefalet içerisinde. Nasıl oluyor da böyle kendisine Müslüman diyen ülkelerdeki ekonomi sefalet içerisinde oluyor da gavur olan, dinsiz, imansız olan ülkelerdeki ekonomi dört dörtlük oluyor? Ya Türkiye'dekiler Müslüman değil, Orta Doğu'dakiler Müslüman değil, ekonomisi iyi olan İskandinav ülkelerine Müslüman diyeceğiz. Ya da bu işte bir iş var, bu işte bir problem var diyeceğiz. Bu da yetmiyor arkadaşlar. Hüseyin Çevik denen din bezirganı da bu yaptıkları da çok matah bir şeymiş gibi bunu ateşli bir şekilde, hararetli, ihtiraslı, şehvetli ve coşkulu bir şekilde bakın nasıl savunuyor arkadaşlar.
Yükselten Allah, doları yükselten Allah Celle Celaluhu, altını yükselten Allah Celle Celaluhu, euro yükselten Allah Celle Celaluhu, zamları yapan da Allah. Evet, korkmadan söylüyorum.
Çüş! Bu şık dediğiniz dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu?
Doları yükselten Allah Celle Celaluhu, altını yükselten Allah Celle Celaluhu, euro yükselten Allah Celle Celaluhu, zamları yapan da Allah. Evet, korkmadan söylüyorum.
Çüş!
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere bu Hüseyin Çevik denen vatandaş da çok böyle cesur bir şekilde doları yükselten Allah Celle Celaluhu, euroyu yükselten Allah Celle Celaluhu falan diye insanların yaptıkları kendi elleri ile yaptıklarından, insanların başına gelenler kendi elleriyle yaptıklarından dolayıdır diyen Allah'a kafa tutarcasına faturayı Allah'a kesiyor. Aynı Allah ayette başınıza gelenler kendi elinizle yaptıklarınızdandır diyor. Şimdi Allah başınıza gelenler kendi elinizle yaptıklarınızdandır diyor. Tarikatçılar da tarikatçı olmadığımız için, tasavvufi çizgide olmadığımız için ekonomik krizde olduğumuzu belirtiyorlar. Demek ki İsveç, Norveç, Danimarka hepsi tarikatçı. Demek ki o Müslümanım diyen ümmet coğrafyasının hepsi de gavur, Hristiyan. Bu mantık açısına göre. Subhanallah. Bir de cüzi iradeyi de yok sayarak, kulların hatalarını da yok sayarak hepsini Allah yapıyor, Allah yapıyor. O zaman senin mantığına göre tecavüze uğrayan kadını da Allah tecavüze uğratıyor. Öyle ya, o da onun demek ki kaderinde varmış tecavüze uğraması.
Ya da ne bileyim işte Gazze'de ölen insanlar da demek ki kaderlerinde varmış. Allah onları öldürüyor. Yaşasalardı belki kafir olacaklardı, değil mi? Belki ateist falan olacaklardı. Allah onları öldürdü. Senin bakış açına göre. Allah Azze ve Celle sizi bildiği gibi yapsın. İçtimai çözümlemeleri o kadar kötü ki arkadaşlar. Sosyal sorunlara karşı ortaya koydukları alternatifler o kadar kötü ki. Bakın mesela size bir video izleteceğim. Bu videoda sigarayı bıraktırmak için müritlerine adamın anlattığı hikayeye bakın arkadaşlar. Abdullah Dağıstani diye bir tasavvuf büyüğü varmış. Abdullah Dağıstani demiş ki kim sigarayı bırakmazsa kıyamet günü ağzında cinsel organla haşredilecekmiş. <laughs> Evet, ağzında erkek cinsel organıyla haşredilecekmiş sigarayı bırakmayanlar. Bakın içtimai meseledeki problemleri çözme alternatiflerine bakın arkadaşlar. Evet, dinleyelim.
Abdullah Dağıstani Hazretleri sigara içenler hakkında öyle ağır bir şey söylemiş ki kıyamet gününde onu söylemeye bile çekiniyorum yani. <laughs> Kıyamet gününde ağzında şeyle gelecek diyor yani. <laughs> Söylemeyeyim ben yine de. <laughs> Öyle gelecek diyor. Allahu Ekber. Çok sıkıntılı bir durum yani. Ağzında cinsel uzvuyla gelir diyor. Böyle diyor Abdullah Dağıstani Hazretleri. Ya bu da söylenir mi? Peygamberimiz birazdan şimdi bir hadis daha okuyacağım. Peygamberimiz de söyledi sallallahu aleyhi ve sellem.
Haşa, Peygamberimiz de böyle söylemiş arkadaşlar. Ağzında cinsel organıyla haşredileceğine dair. Görüldüğü üzere içtimai meselelere karşı çözümleri de batıl, sosyal problemlere karşı çözümleri de batıl, kader meselesindeki perspektifleri de batıl, sundukları öneriler de batıl. Yani bütün bunlar yanlış, saçma sapan ve neydi belirsiz insanların fikir dünyalarındaki bir takım batıllar. Peki arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki ya hocam tamam, bunlar boş konuşuyorlar. Bunlar yanlış konuşuyorlar. Peki Peygamberimiz zamanında hiç ekonomik kriz olmuş mu ve İslam buna nasıl yaklaşmış? Ayaz 52 Sebatkar tayfaya katılmış. Hoş geldin Ayaz 52. Utku demiş ki ağzımda sigara varken bu video hoş olmadı hocam demiş. <laughs> Utkucum, valla yani Abdullah Dağıstani'ye göre kıyamet günü ağzında sıkıntılı. <laughs> Utkucum işin zor yani. Abdullah Dağıstani'ye göre yandın. <laughs> Evet. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz zamanında ekonomik kriz var mıydı? Evet vardı. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ekonomik krizi nasıl çözdü? Buna nasıl çözümler bulundu?
Mekke'de Müslümanlar baskı gördükleri zaman artık baskılar o kadar şiddetleniyor ve baskılar o kadar artıyor ki arkadaşlar, Müslümanlar çözümü hicrette buluyorlar. Ve Peygamber Efendimiz kendi kızlarının da içinde olduğu, kendi damadı Osman radıyallahu anh'ın da içinde olduğu, kendi amcasının oğlu Cafer-i Tayyar'ın da içinde olduğu sahabeleri hicrete Habeşistan'a gönderiyor. Onlar orada rahata ererler diye. Sonra Mekke'deki bu baskılar o kadar artıyor ki artık bir yerden sonra Utku Sepetkar TF'ye katılmış. Hoş geldin Utkucan. Bir yerden sonra artık bu ekonomik mücadele müşriklerin Müslümanlardan alışveriş yapmamasına kadar ileriye gidiyor. Artık Mekkeli müşrikler Müslümanlarla alışveriş yapmıyorlar ve Müslümanlarla ticareti kesiyorlar. Müslümanlar ekonomik olarak çok ciddi bir darboğaza düşüyorlar. Özellikle Muttalip oğullarının mahallesindeki bu darboğaz Müslümanları destekleyen Ebu Talib'in akrabalarını dahi zor durumda bırakıyor. Onlar dahi zor duruma düşüyorlar. Ve bu yaşadıkları darboğaz bir yerden sonra Mekke'de ekmek bile bulamayacak seviyeye gelmelerine sebep oluyor. Müslümanlar ekonomik krize giriyorlar. Ve Mekkeli müşriklerin önde gelen kodomanları, tabiri caizse Mekke kapitalistleri, Mekke aristokratları Müslümanlarla ticaret yapmayı yasaklayınca artık iş Müslümanların gördüğü zulümlerden dolayı ekonomik özgürlükleriyle güçlüce hareket etmenin imkanı kalmadığında hicrete kalıyor ve Müslümanlar, sahabeler Medine'ye hicret ediyorlar. Peygamberimiz Akabe taşlığında Medinelilerden Müslümanlara sahip çıkacaklarına dair söz alıyor ve hepsi hicret ediyor. En sonunda Peygamberimiz hicret ediyor ve bu hicretten sonra kuşatma Medine'de de devam ediyor. Kervanların Medine'ye girmesini engelliyorlar. Ve o kadar ağır ekonomik buhran ile karşı karşıya kalıyorlar ki artık Medine'deki parayı elinde tutan Yahudiler bile Mekkeli müşriklerle anlaşma imzalayıp Müslümanlarla ticareti kesiyorlar. Açlık o derece ilerliyor ki, ekonomik kriz o derece ilerliyor ki insanlar karınlarına taş bağlıyorlar. Peygamberimiz de dahil. Bu Buhari'de de Müslim'de de bütün sahih kaynaklarda geçer. Karınlarına taş bağlıyorlar ki onların açlıkları belli olmasın diye. Ve Yahudilerle görüştükleri zaman da özellikle Mescid-i Nebevi'ye gelen heyetlere karşı Peygamber Efendimiz sanki tokmuş gibi görünüyor. Kendini böyle gösteriyor ve sahabelerden de açlık alameti göstermelerini istemiyor. Hal böyleyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çözümü çok basit arkadaşlar. Resulullah bu işin çözümünü oldukça basit bir şekilde ortaya koyuyor. Birincisi, Yahudilerle Medine Vesikası Anlaşması imzalıyor. Medine Vesikası Anlaşması'yla beraber Müslümanlarla Yahudiler birbirlerine karşı yapılacak saldırıları kendilerine yapmış gibi varsayıp ticarette beraber hareket ediyorlar.
Yahudiler anlaşmayı bozana kadar bu sürdü. Yani birincisi, vay şu ülke Ermeniymiş, şu ülke gavurmuş demeden ilişkiler. İkincisi, birilerine kukla olmadan, birilerine maşa olmadan, birilerine vergi vermeden ticaretin önünü açıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bütün tüccarların Medine'ye istediği gibi gelip istedikleri ticareti yapmalarını sağlıyor. Yani tüccarlar Medine'ye geldiklerinde Mekke'ye gittikleri gibi vergi alınmıyor onlardan. Medine'ye gelin, ticaretinizi yapın ve gidin. Medinelilerle iş yapın. Medinelilerle para yapın, onlarla görüşün ve para kazanıp gidin diyor. Bu şekilde insanlar Mekke'den Medine'ye doğru gelmeye başlıyorlar. Çünkü Mekke'ye gidildiğinde o Mekke'deki aristokrasi ya da o Mekke'deki düşünce onları vergilerle çok dar boğaza, sık boğaza alınca insanlar Medine'ye gelmeye başlıyor. Hatta arkadaşlar ilk kervanın gelişi şöyledir. Cuma suresinin nuzulü de bununla alakalıdır. Peygamberimiz Cuma hutbesini verirken sahabeler Resulullah'ı bırakıp dışarıya koşuyorlar. Kervana doğru koşuyorlar. Yani o derece zor durumdalar. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle peygamberimize moral veriyor. Onun moralini bozmamasını ve peygamberlik yapmaya devam etmesini telkin ediyor. Bir cuma hutbesinde Cuma suresi nazil olurken. Bu şekilde bu arada dikkat edin. Cuma kılınırken Cuma suresi iniyor. Yani Cuma suresinden önce de Cuma kılınıyordu. Bu şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir çözüm önerisinde bulunuyor. Bunun bir diğer çözümü de Peygamberimizin İslam'ın ortaya koyduğu bir diğer çözüm de birincisi dedik Yahudilerle anlaşma. İkincisi vergi muafiyeti. Yani siz bunu artık günümüzdeki farklı şekillerde yorumlayabilirsiniz. Kara paranın Medine'ye girmesi ya da artık nasıl yorumluyorsanız. Vergi muafiyeti. Üçüncüsü de arkadaşlar tekele karşıydı Resulullah. Bir kervan Medine'ye geldiğinde eğer onun sattığı ürünün alternatifi yoksa o kervanı Medine'ye sokturmazdı. Diyelim adam baharat getirdi ve o baharat başka kimsede yok. O adamın Medine'ye girmesi yasaktı. Başka biri de baharat satarsa o zaman Medine'ye girerdi ki rekabet oluşsun ve fiyat düşsün. Sadece bir kişinin oluşturduğu tekel ticareti yasaktı Medine'de. Bunun dışında Mekkelilerin sürekli aldığı vergilerdense senede bir kere alınan 40'ta bir zekat sistemi uygulanmaya başlandı. Ve zekat sisteminde insanların zekatlarını birbirine bağladılar ve Müslümanın malının 40'ta biri Müslümanlara ait olmuş oldu. Bu şekilde fakir Müslümanlar zengin Müslümanlarla kardeş kılındı. Bir ensar bir muhacir, bir ensar bir muhacir, bir ensar bir muhacir şeklinde ensar ve muhacir birbirine kardeş yapıldı ve böylece fakirle zengin arasındaki o kapital uçurum engellenmeye çalıştı. Bunun dışında Peygamber Efendimiz ekonomik krizi çözmek için bizzat kendisinin de içinde olduğu hisbeler oluşturdu. Hisbe yani şöyle düşünün arkadaşlar, Medine polisi. Medine polisi gibi düşünebilirsiniz. Örneğin Resulullah bir adamın pirincini kontrol ediyor.
Ekonomiyi yavaş yavaş toparlıyor Resulullah. Medine'deki krizi yavaş yavaş toparlıyor ve zaman ilerledikçe artık Uhud Savaşı, Bedir Savaşı ve İslam'ın ilerleyişi başlayacak. Henüz o aralarda, daha henüz Uhud Savaşı'na doğru gidilirken pazarı kontrol ettiğinde bir adamın pirincine elini batırıyor ve elini batırdığında pirincin üstünün kuru, altının ıslak olduğunu görüyor. Hani torba torba pirinç satıyorlar ya. Üste koyduğu pirinçler kuru ama alttaki pirinçler ıslak. Daha terazide ağır bassın diye ıslatmış. Peygamber Efendimiz adamı ticaretten men ediyor ve diyor ki bizi aldatan bizden değildir. Bu şekilde Resulullah teftişler yapıyor ve sahabelere de bunu yaptırıyor. Böyle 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 derken Medine'deki ekonomik kriz çözülmeye başlıyor. Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda Müslümanların güçleri yenilmediklerini görünce daha da artıyor. Müslümanlar yenilmeyince, Medine'de otorite sağlanınca tüccarlar daha da çok gelmeye başlıyorlar. Burada güvenlik var diye daha da çok gelmeye başlıyorlar. En son Mekkeli müşrikler Hendek Savaşı'nda Mekke'nin etrafını sarıyorlar. Ve Mekke'nin etrafını sarıp içeriye hiçbir şeyin girmesine izin vermiyorlar. Bu şekilde Müslümanları açlık içerisinde bırakmaya çalışıyorlar ama Hendek Savaşı'ndaki bu direniş de 2-3 ay sonra kırılıyor ve Mekkelilerin bu direnişinin kırılmasından sonra Mekke'ye dönüyorlar. Müslümanlar da bu savaşı kazanır bir halde artık tamamen ekonomik özgürlüklerini ele alıyorlar ve bir sene geçmeden Resulullah 10.000 kişilik ordusuyla gidip Mekke'yi fethediyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar, para varsa güç var. Para varsa kuvvet var. Para varsa güç var ve iktidar var ve müktedir olmak var. Peygamber ekonomik krizi bu şekilde çözmüş ve sahabelerini bu şekilde refaha kavuşturmuş. Peygamber bu şekilde yıllara yayılan bir çözüm önerileri kümesiyle mücadele edip ekonomik krizi düzeltmişken bu yobazlara göre zamları Allah yapıyormuş arkadaşlar. Öyle ya, zamları Allah yapıyormuş. Bir de biz eğer bunlar gibi tarikatçı olursak ekonomik krizde faiz hemen sıfıra inecekmiş. Enflasyon sıfıra inecekmiş. Yani şu an demek ki ekonomisi çok güzel olan ülkelerin hepsi tarikatçı. Orta Doğu ülkelerinin hepsi de demek ki Hristiyan. Bunların bakış açısına göre. Subhanallah. Allah bunlara hidayet etsin arkadaşlar. Sakın sakın böylelerine kanıp da faturayı İslam'a kesmeyin. Böyle yobazlara, böyle müşriklere bakıp da faturayı İslam'a kesmeyin. Dinden imandan da soğumayın değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle hepinize rahmet eylesin. Rabbim bunlara da hidayet eylesin. Bu arada siyer derslerimizi, Peygamberimizin hayatı derslerini katılda yapıyoruz arkadaşlar. Başa tutturduğum linkten katılabilirsiniz. Yarın siyer derslerimizin 6. bölümü var. Siyer dersleri de gerçekten çok güzel geçiyor değerli arkadaşlar. Bunu da itiraf etmem lazım.